Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, insanın iki çeşit ibadetinden bahsetmişti. İkinci veçhi okuyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Sonra görür ki o Fatır-ı Zülcelal yeryüzünü bir sergi hükmünde yapmış. Fatır-ı Zülcelal, Allah yeryüzünü bir sergi gibi yaratmış. Sergi hükmünde yapmış. Bütün antika sanatlarını orada teşhir ediyor. Bütün antika sanatlarını orada teşhir ediyor. Böyle gösteriyor. O da ona mukabil maşallah diyerek takdir ile, barekallah diyerek tahsin ile, barekallah ile tahsin ile. Ne demek? Barekallah. Allah ne mübarek yaratmış. Maşallah ne demek? Allah'ın istediği gibi Allah ne güzel yapmış. Maşallah. Tahsin ile. Subhanallah diyerek hayret ile, Allahu Ekber diyerek istihsan ile mukabele eder. Allah yeryüzünü bir sergi gibi yaratmış, hükmünde yaratmış, yapmış. Bütün antika sanatlarını orada teşhir ediyor. O da ona mukabil maşallah diyerek takdir ile, barekallah diyerek tahsin ile, Sübhanallah diyerek hayret ile, Allahu Ekber diyerek istihsan ile mukabele eder. Sonra görür ki bir vahid-i ahad şu kainat sarayında taklit edilmez sikkeleriyle, ona mahsus hatemleriyle, ona münhasır turralarıyla, ona has fermanlarıyla bütün mevcudatta damga ile vahdet, damgayı vahdet koyuyor. Her bir mevcudun üstünde böyle bir damga koymuş. Yani o ondan başka kimseye ait olamaz. Damgayı vahdet koyuyor. Vahdet yani birisi yapmış, sadece birisi yapmış. Allah. Ve tevhidin ayatını nakşediyor. <clears throat> Diğer derste kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.